Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte maç oynayacağız. O, o zaman başlayalım. Durun bekleyin, hemen şunları da takayım, başlayayım. Ay burayı da. Şunları da takayım, başlayalım. Arkadaşlar. Şunu. Tamam. O zaman başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda başlıyor. Şimdi başlamıyor. Şöyle hemen başla bakalım abim. Sesimi falan kapalı mı? Kapalı. Başlasın o zaman. Ben M yirmi dörtte pek lan hassasiyetlerim bozuk ya. Oğlum. Hassasiyet. Ah, tamam oldu. Şu anda hemen bekleyin arkadaşlar, hemen arayacağım. Arkada şu. Hop. Yallah. Bekle tek atacağım. Adam da ne şeymiş. Bekleyin. Hop. Hoppala. Tamam arkadaşlar. Hemen. Aa, M yirmi dört şöyle. Çok şey arkadaşlar. Bum. Bu ah be. Arkadaşlar bir de bu video Yusuf'la Hasan izliyorsa yani e, buradan yani ben Royal Pass açtım arkadaşlar. Sonra Cem'e de e, kendime altmış şey aldım. Böyle güzel falan şeyler. Rap açtım.
Onun videosunu da çekerim. İsterseniz tabii. Yani çok iyi bir şey yani. Hem de altmış bin U C oldu abonelik. Abonelik aldım. altmış şeyim oldu arkadaşlar. Yani Yusuf'la Hasan oynamıyorlar. Bu videoyu izliyorlar da yani bana bot diyorlar arkadaşlar. Yani ama yani kendileri bot. Yani istek atıyorlar. Sonra beni oyuna almıyorlar arkadaşlar. Yani onlar kendileri bot yani. Bana öyle küfürler ediyorlar. Ama canları sağ olsun onlara. Onlar çünkü abiler diyebilirler. Onlar da gevşek biraz. Gevşek. Yalamalı gevşek yani arkadaşlar. Yani benim yani arkadaşlar benim kanalıma abone olursunuz. Sizi seviyorum. Canım arkadaşlarım. Yani Hasan'a sakın atmayın. Hasan yani böyle şey para kalma, hayata para kalma falan şeyler diyor. Onlar yani şey diyorlar arkadaşlar. Yani neymiş Geblo diyor, neymiş şey merhabalar kankiler falan ama yani ben yani çok iyi çıkıyorum arkadaşlar. Buradan da yani hop. Aa, ben ben şimdi bomba atacağım oraya. Dur bakayım. Oğlum nasıl ya? Lan hile ama oğlum. Aslında ben M dört M yirmi dörtte iyi hasar veremiyorum adamlara arkadaşlar. Yine de yani böyle kusurunuz bakmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.